Yanıtlıyor. Eşi de hemen yanında.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz.
Sıra kendisine muhalif bir gazeteciye geldiğinde gazeteci iç politikaya ilişkin sorusunu sordu.
As recently as yesterday evening, your party was defending Mister Gagner's actions, saying essentially that he played by the rules.
Arkadaşlar. Aa, bu lan. Bunu kim kaldı?
Uh, this morning,
Gazeteci daha sorusunu bitirmeden Trudeau'nun taraftarları devreye girdi.
Lan ödüm koptu.
Respect for journalists.
Kalabalık gazeteciyi bağırarak susturmaya çalıştı.
Lan. Oğlum taklaya gideceğim lan.
Ancak bu tepkiyi gören Trudeau kendisini destekleyenlere dönerek bağırdı ve biz bu ülkede gazetecilere saygı gösteririz diyerek çıkıştı.
Respect for journalists. They ask tough questions and they're supposed to. Okay? Hey, guys, guys. Hey, we have respect for journalists in this country. They ask tough questions and they're supposed to. Okay? Sir, go ahead, Omar.
İnşallah demir bulurum.
this, this morning you're saying that his actions
Justin Trudeau'nun bu çıkışı
Uzaklara gideceğim lan.
are
tepki gösteren kalabalığı susturmaya yetti.
Ya bak.
Does your party suddenly have higher standards overnight?
Onlar sustu, gazeteci sorusunu sordu. Ve Trudeau da sakin bir şekilde gazetecinin sorduğu o soruya yanıt verdi.
Uh, no, we uh, took the decision yesterday afternoon uh, that uh, Mister Gagner uh, and Mister Gagner uh, hey, guys, guys.
Normalde olması gereken ya da bizim özlem duyduğumuz şey tam da buydu.
Hey, we have respect for journalists in this country.
Uzaklara ki onu maden.
They ask tough questions and they're supposed to. Okay?
Oha!
Sir, go ahead, Omar.
This, this morning you're saying.
Demire bak. Kaz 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 kaz.
Maliye Bakanlığı müfettişleri Koza Altın işletmelerinin beş yıllık hesap dönemlerini kapsayan incelemesini tamamladı.
Oğlum bunu kim koydu lan? Lan bunu kim ya? Ha, notch.
Koza Altın işletmelerinden KAP'a yapılan açıklamada denetimler sonucunda hiçbir olağan dışı durum tespit edilmediği belirtildi.
Nereye yazıyorsun sen? Allah seni bizde. Ya bir git ya. Ben sana bunun lekesi çıkmıyor demedim mi?
Koza Altın İşletmelerinden KAP'a açıklama. Şirketimiz nezdinde Maliye Bakanlığı Vergi Denetim Kurulu müfettişlerince iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki ve iki bin on üç hesap dönemlerini kapsayan tam inceleme çalışmaları sonuçlanmıştır.
Allah.
Bu incelemeler sonucunda iki bin dokuz yılı hesap dönemine ilişkin yüz on iki bin dört yüz seksen dokuz Türk Lirası tutarında vergi dairesine ödeme yapılmıştır.
B, B, B,
iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç yılı hesap dönemleri için hiçbir eleştiri konusu bulunmamaktadır. iki bin on yılı hesap dönemine ilişkin raporda ise iki bin on yılında yapılan yatırım miktarının iki bin on yılında değil iki bin on bir yılında vergiden düşülmesi gerektiği şeklinde bir yorum yer almıştır.
Bak bakayım bana.
Bu eleştiri çerçevesinde yaklaşık iki yüz bin Türk Lirası gecikme faizi doğacaktır.
Öyle yatak yapabileceğim. Bismillah.
Ayrıca bu yorum farkına göre bir milyon üç yüz seksen bin dört yüz kırk dört Türk Lirası vergi cezası tahakkuk ettirilmiştir.
Bismillahirrahmanirrahim. Oha ya.
Maliye Bakanlığı tarafından bugüne kadar yapılan incelemeler sonucunda yukarıda açıklanan hususlar dışında bir eleştiri yoktur.
Lan gitme. Sana muhtacım.
Hiçbir olağan dışı durum tespit edilmemiştir. Şirketimizin yukarıda açıklanan vergi cezasına ilişkin uzlaşmaya gitme ve yargıya müracaat etme hakları mevcuttur. Bu haklarının kullanılması hususu şirketimizce değerlendirilecektir. Akın İpek, Koza Altın İşletmeleri.
Ve Türkiye günlerdir o saldırganın kim olduğunu merak etti. Emniyet lüks restoranda çocukların üzerine asit döken saldırganı olaydan altı gün sonra yakaladı. Üç buçuk yaşındaki Yaman'ın yüzünü, gözlerini yakan asitli saldırgan küçük çocuğun eniştesi çıktı. Suçunu itiraf eden o enişte meğer günler öncesinden bunun için plan yapmış. İşte o çirkin saldırının
Uğradık.
Patlar ama patlar.
Aynısını arkadaşım yaşadı. Aynısını arkadaşım yaşadı.
Patlar.
Duayen gazeteci
Aynı malzemelerle geçen yıl kaynayan aşurenin fiyatı elli liraydı.
Patlamış. Bu patlamış.
Bu sene altmış lira. Aşure bu yıl on lira zamlandı. Emekliyiz. Nasıl yapalım aşureyi? Muharrem ayının onu.
Kanser hastalığıyla mücadele ediyordu. Birkaç gün önce aniden rahatsızlandı ve yoğun bakıma kaldırıldı. Çabalar sonuç vermedi ve Yılmaz Köksal hayata gözlerini kapadı.
on dokuz yıl çalıştığı Milliyet Gazetesi'nde düzenlendi. Ailesi, meslektaşları törende Altan'ı ağırladı.
Patlarsa pat der.
Cumhuriyet için en büyük kalemlerden, en büyük tutardan biriydi.
Patlasın mı?
Altan'ın cenazesi daha sonra Teşvikiye Camii'ne getirildi.
Pat. Patlamadı. Patlamadı.
Babam, babasını kaybetmeyenler şu anda beni anlayamaz.
Patlamadı. Burada ne yazıyor? Burada ne yazıyor?
Böyle söyleyeceğim.
Cenaze medya, siyaset ve sanat dünyasını da bir araya
Hayır. Latince İsa yazıyor.
Bize yapma.
getirdi.
Tabii e, bizler için büyük bir olarak
Abisi.
Patlasın.
kalacaktır.
Çok önemli biriydi. Bütün gençliğimiz, çocukluğumuz onun hayal ettiği ülkeyi okuya okuya geçti gazetede.
Patlamıyor mu?
Dünyayı bilen, dünyayla bizi buluşturan bir akıldı, bir beyindi.
Gitti. Üstüne otur patlasın hadi.
Yazar olarak benim için en büyük birkaç yazardan biriydi. Dünya tatlısıydı.
Çetin Altan, Teşvikiye Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Meraklı bir yavru ayı kafasını teneke kutusuna sıkıştırdı.
Ya.
Yavruyu köylüler önce kurtarmaya savaşken ayı için çileye döndü.
Yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Yavru ayının başı tenekenin içinde sıkışmış. Köylüler ancak bu kurtarma operasyonu yavru ayı için acı verici.
Patladı. Pat dedi. Pat dedi. Evet, hadi öbürünü de patlatalım getir.
Şırnak Beytüşşebap'taki Laleşin Yaylası'ndaki göçebeler kafası teneke kutusuna sıkışmış bir yavru ayı gördü.
Nereye gitti hani? Bir daha patlatalım. Nerede? Yok.
Teneke kutuyu kesmeye çalıştılar ama yavru ayı çok korkmuştu.
Bu da mı? Gel bak bak.
Çırpınırken kendisini kurtarmaya çalışanlara pençe atıyordu.
Bak ne yapacağım şimdi.
Tenekeyi kesme çabası işe yaramadı. Bir kalasla tenekeye vurarak ayının kafasını dışarı çekmesini sağlamaya çalıştılar. Talihsiz yavru ayı hem korkuyor hem de acı çekiyordu.
Gel.
Gel. Ben ısırayım, ısırıyorum.
Sonunda yavru ayı kafasını teneke kutunun içinden çıkarmayı başardı. Öyle hızlı koşup kaçtı ki saniyeler sonra izini kaybetti.
Güzel mi?
Kısa bir reklam arası göz
Annem ya. Gel aşkım yanıma gel anne. Bebeğim, bebeğim. Tamam yapmayacağım gel. Tamam patlatmayacağım. Tamam patlatmayacağım. Yapayım mı daha?
Ben hediye değilim. İnsanım. Kaçacağım buradan. Göreceğiz.
Kimse buradan kaçamaz.
Gel.
Muhteşem Yüzyıl Kösem yakında Star'da.
Gel sen patlat gel. Tamam dikkat et kafanı vurma tamam mı anne? Kafanı vurma dikkat et.
Vatandaşlarımız kredi borcu ve faiz sarmalından kurtarılacak. Ülkenin geleceği olacak. Milliyetçi Hareket Partisi. Ülkenin geleceği.
Sarası.
Bitti.
Siz de hemen Sinpaş Marina Ankara Tanıtım Ofisi'ne gelin. Püfür püfür ödeme planıyla beş bin lira peşinatla bir başka yaşama yelken açın. Sinpaş'tan.
Oğlum sizin başkan da Robben'e takımı getirsin var ya. Ben de bikini giyip burada tur atmazsam adam değilim.
Yazık. Bu abinin patlat.
F B Yandex gir, bikini yaz, Robben gelsin.
İnternetteki aramalarını F B Yandex'ten yap. Her arama kulübüne para kazandırsın. O parayla dünya yıldızları Fenerbahçe'mize gelsin.
Çeşit çeşit üründe uygun fiyatlarla hafta sonu kaçır. Gelin A yüz bire, bu fırsatları kaçırmayın. Harca harca bitmez.
Ne deseniz o zaman sanacaksınız diye ananızı ağlattık.
Mutluluktan. Annenizi mutluluktan ağlatacak koşullar Esenora'da. Gelin Esenora'ya, şehrin içinde müstakil hayata kavuşun. Esenora.
Tasarımlarımda Nikaragua sineklerinden ilham aldım.
Hop hop.
S S B S T halkımızı gerçek tasarımla tanıştırıyor. Sandero Step.
Ön panelinde telefonu elinden bırakmayan gençlerden ilham aldık.
Dış tasarımında hayata karşı duruşumdan.
Atletik hatlarında da benden ilham aldık. Yani tarz diyorsunuz.
Bari iyileri olalım.
Bazıları gösteriş yapar, o kendini gösterir. Sandero Stepway. Sevginizden ilham aldık. Tüm Dacia modellerinde faizi sıfırladık.
İlkili Shop'ta su geçirmez alezler yirmi dokuz doksan dokuz yerine sadece on dört doksan dokuza.
Ne yapıyorsunuz? Kakaoğlu'yla korku filmi izliyoruz Kakaoğlu. Baksana Betty beyazı attı.
Evet, kireç gibi olmuş gerçekten.
A- ama bir saniye. Sen, sen Kakaoğluysan bu? Hayalet! Kafa gitti.
Ay yerler seni Eti puf.
Canın Domino's mu çekti? Tıkla tıkla Domino's nokta com nokta tr. Hemen gir, bir pizza söyle, üç pizza gelsin eve. E daha ne olsun?
İnsanı Domino's'tan daha hızlı ne mutlu edebilir? Hiçbir şey. I don't wanna wait anymore. I'm tired of looking for answers. Take me someplace where there's music and there's laughter.
Renault Kadjar. Seyirci kalma, yaşamaya başla.
A yüz bir harca harca bitmez. Çeşit çeşit üründe uygun fiyatlarla hafta sonu kaçır. Gelin A yüz bire, bu fırsatları kaçırmayın. Harca harca bitmez.
Kiralık Aşk yeni bölümüyle birazdan.
Hayırlı Kebap'ın açılışını yapmadan önce bir kişiye daha teşekkür etmek istiyorum. Yenilikçi fikirlerine hep değer verdiği, Sevgili kardeşim
İnsanı utandırıyor canım. Geliyorum kardeşim, konuşmam hazır bile.
Fikri Bey oğlumu kurdelayı kesmek üzere buraya davet ediyorum. Fikri Bey oğlum bizlere İş Yerim Hayırlı Olsun kampanyasını önerdi.
Bu kampanyayla Ahmet abi restoranın telefonundan restoranın internetine, cebindeki telefonun konuşmalarından cebindeki telefonun internetine ayda altmış dokuz lira doksan kuruş ödeyecek.
Bu benim oğlum tabii, armut dibine düşermiş. Hayırlı olsun.
Türk Telekom grubundan Türkiye'de bir ilk.
Arkadaşlar bu videoda inşallah e, kanalıma abone olursunuz. İyi seyirler, inşallah bu videoda iyi seyirler. Görüşürüz. Bye bye.